Evet arkadaşlar, temizlemeye devam. Bugün tavşan kümesi temizliği yapacağız. Bir tane tavşan civciv kaz yavrumu koyuyorum buraya ben. Videomu beğenip abone olursanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum bu konuda. Henüz yeniyim. Fazla bir şey de yapamıyorum. Biz emekli babamızla aile bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Onun için yavaş yavaş köylü tipinde kümeslerimizi yapmaya çalışıyoruz. Şöyle birazcık şey yapalım. Bir tavşan batırımı gidemiyorum. Ben her şeyden verdiğim için her şeyi batırıyorum. Bayağı da oldu ya. Bir sürü ot. Ay. Evet çocuklar. Bir su koyarız onda. Değil mi? Hadi temizleniyor. Hadi batırmayın artık. Ha. Evet arkadaşlar, tavşanın bir güzelliği varsa kümesin bir köşesini tuvaletini yapıyor. Bizim de kümesin bir köşesi tavşan tuvaleti olmuş vaziyette. Bu arada tavşan, tavşanın gübresi de çok güzel oluyor. Tavşan olanlar denesin diye besleniyorlardır da.
Evet. Arkadaşlar, kümesimize kilitini aldık ve temizledik. Atalım dışarı güzelce. Şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, böylece kümes temizliğimizi, tavşanların kümesimizin temizliğini yapmış bulunduk. İşte kümesimiz, <laughs> tavuklarımız dışarıda gerçi. Ne haber? Bizim burada altta ördeğimiz var. Tam gösteremedim galiba. Kaz yavrusu daha doğrusu. Nerede benim pamuk tavşanım? Allah! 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 Pamuk! Evet. Pamuk. Pamuk tavşanım burada gördüğünüz gibi. Görüyor muyuz? Görüyor muyuz? Çok beyazsın lan. Hadi bak. Anne. Bugünlük kısa videomuz bu kadar arkadaşlar. Tavşanın kulübesini temizledik gördüğünüz gibi. Evet. Her yeri temizledik şu an. Bunun <clears throat> suluklarını değiştireceğim. Biraz işimiz var burada tabii. Şöyle suluk ve şeylerine. Evet. Evet. Evet bebeğlerim. Evet. İşte bizim afacan tavşanımız. Evet. Allah. Allah. Geldim çocuklar. Burada birkaç bir civciv yavrum var. Birazdan üç tane de civciv getirdim. Bir tavşan, üç, dört civciv. Evet. Dört civciv, <laughs> birkaç buradalar. Şimdilik böyle arkadaşlar. Yeniden görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hatice'nin videolarında görüşmek üzere. Hatice'nin tavukları videosunda buluşalım. Hoşça kalın.